Yeni bilgiler için Sabah gazetesi Özel İstihbarat Müdürü Abdurrahman Şimşek'e bağlanıyoruz. Telefon hattımızda Abdurrahman Şimşek. Daha önceki bağlantılarda önemli bilgiler vermiştin. Özetleyerek başlayalım mı Abdurrahman?
Evet Can Okanar, şu anda Yeşilköy Askeri Hava Üssü, hemen bu Yeşilköy İstanbul'u bilenler Atatürk Havalimanı'nın arka tarafında, Yeşilköy tarafında, Florya tarafında bir havuzlu kavşak var. Hemen kavşağın oradan girdiğinizde askeri hava üssüne giriyorsun. Burası on beş Temmuz gecesi e, yaklaşık yirmi tane S A T komandosu Marmaris'teki operasyon için buraya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan gasp ettikleri üç tane Ford Transit marka personel taşıyıcı minibüsle buraya geliyorlar. İkinci köprü güzergahından Beykoz'daki S A T Komando Birliği'nden ayrılıyorlar, buraya geliyor. İki tane de Asteğmen ve pardon Teğmen ve Asteğmen kendi özel araçlarıyla da olay yerine geliyor. Burada üç helikoptere binerek Marmaris'e doğru seyir halinde ma e, gidiyor. S A T komandoları tam tesisatlı silahlı olarak burada e, ayrılıyorlar. Burada e, iki tane daha e, helikopter bekliyor. O helikopterler de kendi başka personel, komando veya suikasta yardımcı olacak, destek olacak ekipleri taşıyacakken burada halkın olayın duyulmasıyla halkın e, kamyonlarla nizamiyeyi paramparça ederek helikopterleri derdest ettiği görüntüleri e, geçtik e, A Haber tarafından. Şu anda olay yerinde e, Başsavcı, Bakırköy Başsavcısı bekleniyor. Aramalar yapılacak, parmak izi aramaları yapılacak. Olaya karışan subayları isimlerini vermek istiyorum. Özay Çödel Deniz Yüzbaşı, Haldun Gülmez Deniz Kurmay Yüzbaşı, Ferhat Erten Deniz Yüzbaşı, Ali Sarıbey Deniz Üsteğmen, Hasan Alp Koruyucu Deniz Üsteğmen, Ahmet Çamoğlu Deniz Üsteğmen, Işın Ceylan Yara Savunma Kıdemli Başçavuş, Yücel Özcan Motorize Kıdemli Başçavuş, Mevlüt Öncel Bilişim İşleri Kıdemli Başçavuş, Mustafa Özel Torpido Kıdemli Başçavuş, Erdinç Kurt Yara Savunma Kıdemli Başçavuş, İrfan Altuntaş Deniz Piyade Kıdemli Başçavuş, Mutlu Ferik Elektronik Kıdemli Başçavuş, Fatih Kaya Elektronik Üst Çavuş, Özgür Danışan Topçu Kıdemli Başçavuş, Hamdi Çıplak Denizaltı Savunma Astsubayı Kıdemli, Fatih Arık Elektronik Üst Çavuş, Halit Çetin Piyade Kıdemli. İşte bu hainler o gece Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı enterne etmek için, belki de öldürmek için buradan havalandılar. Üç helikopterle Marmaris'e doğru seyir halinde. Bu arada M A K Muharebe Arama Kurtarma Timleri İzmir Çiğli Askeri Hava Üssü'nden de oraya geldiler ve Marmaris'teki otelde birleşip, havada birleşip yere indiler.
Burada şu anda aranıyorlar. Marmaris'teki ormanlık alana kaçtığı belirlenen bu kişiler halen aranıyor. Firar, ölü ya da yaralı ele geçirilmiş değiller. Kendi özel araçlarını da buraya bırakmışlar. E, polis ekipleri bu e, SATKO, hain SAT komandolarının Beykoz'daki e, birliklerinden gizlice sahte, birisine de sahte plaka takılmış, sivil plaka takılmıştı bu araçlardan birisine. Buraya geliyorlar ve burada e, H T S kayıtlarından, sinyal bilgilerinden bu araçlar bugün bulundu. Geriye dönük araştırma yapıldığında İstanbul Emniyet Müdürlüğü yaptığı araştırmada bunları buluyor. Ama burada tarihi bir görüntü var çünkü iki tane helikopter, e, personel taşıyıcısı helikopter İstanbul Bahçelievler Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin sulama araçlarıyla adeta iki, ikisinin arasına kapana sıkıştırılır gibi gözaltı.
Abdurrahman Şimşek, ee,